Merhaba, ben Burak Karyağdı. sekizinci videomuzla devam ediyoruz. Ee, ne zaman mıknatıslı servo motordan oluşan bir sistem kullanmak gereklidir? Servo motor sistemi sadece servo motordan ibaret değildir. Sürücü, motor ve optik veya manyetik geri besleme elemanlarının oluşturduğu kapalı çevrim çalışan hareket kontrol sistemidir. Klasik servo sistemlerde fırçalı doğru akım motoru kullanıldığından yeni nesil servo motorlara fırçasız servo motorlar denilmektedir. Bunlar mıknatıslı senkron servo motorlar, fırçasız doğru akım servo motorlar ve asenkron servo motorlar olarak sınıflandırılabilirler. Burada bir tablo görüyoruz. Servo motorlar ikiye ayrılıyor. Fırçalı servo motorlar ve fırçasız servo motorlar olmak üzere. Fırçalı olanlar doğru akım servo motorlar olarak geçiyor. Fırçasız servo motorlar yine kendi içinde ikiye ayrılıyor. Mıknatıslı servo motorlar ve asenkron servo motorlar. Mıknatıslı olanlar yine ikiye ayrılıyor. Fırçasız doğru akım servo motorlar, senkron servo motorlar olarak. Hangi mot- hangi motorlar servo motor olarak kullanılabilir? Elektriksel ve mekanik zaman sabitleri küçük olan, başka bir deyişle endüktans ve atalet momentleri normal motorlara göre küçük olan, hız limiti içerisinde hızdan bağımsız akıma bağlı, sabit moment üretebilen, moment kaynağı niteliğindeki doğru akım ve alternatif akım motorları servo motor olarak kullanılabilirler. Servo sistemin kalitesi ve hassasiyeti kullanılan kontrol, kontrolörün ve ekipmanların kalitesine doğrudan bağlıdır. Mıknatıslı servo motorlar. Mıknatıslı servo motorları diğer motor tiplerinden ayıran birçok karakteristik özelliği vardır. Mıknatıslı servo motorlar, yüksek ivmeli kalkış ve duruşların gerektiği, yüksek doğruluklu konum kontrollü sistemlerde çok yüksek tepe değerine sahip moment değeri ve sürekli moment sağlayan motorlardır. Motor mil momenti, motor akımı ile devri ise gerilim ile doğru orantılıdır. Yüksek giriş gerilimi, motorda yüksek mil, dev, mil devrini oluşturur. Moment devirden bağımsız, akımla doğru orantılıdır. Kalıcı mıknatıslı motorların genel çalışma prensibi, kalıcı mıknatısların bulunduğu rotor manyetik alanı içerisinde stator sargılarının, stator sargılarının aynı yönde akım taşıyan iletkenlerinin oluşturulması sonucu manyetik alan içerisinde kalan akım taşıyan iletkene kuvvet etkir. Genel olarak mıknatıslı servo motorlar stator manyetik alanı pozisyonunun rotor pozisyonu ile senkron olacak şekilde döndürülmesiyle çalışır. Bunun için rotor pozisyonu algılanarak üç fazlı stator sargıları ardışık olarak enerjilendirilir ve oluşan döner alan rotor tarafından eş zamanlı olarak takip edilerek motor hareketi sağlanmış olur. Elektronik komütasyon açısının sürekli takibi geri besleme elemanı ile sağlanır. Mıknatıslı servo motorlar kapalı çevrim devir, moment ve konum, konum kontrol elemanı olarak çalışabilir. Açık çevrim herhangi bir çalışma şekli yoktur.
Mıknatıslı servo motorlar. Mıknatıslı servo motor ailesinde bulunan bu tip motorların rotorunda kalıcı mıknatıslar, statorunda ise üç fazlı sinüsoidal alternatif akım sargıları bulunur. Bu motorlar vektör kontrol algoritması kullanılarak denetlenir. Fırçasız doğru akım servo motorlar. Temel yapıda mıknatıslı senkron motorlara benzemekle beraber ayrıntıda farklılıklar gösteren mıknatıslı servo motor ailesinde olan bir motor tipidir. Skaler kontrol algoritması ile denetlenir. Fırçasız doğru akım motorlar ile mıknatıslı senkron motorun karşılaştırılması. Mıknatıslı senkron, senkron servo motorun stator sargıları hareket gerilimini sinüsoidal olarak endükleyecek şekilde tasarlanırken, fırçasız doğru akım motorlarının stator sargıları hareket gerilimini trapez, trapezoidal olarak endükleyecek şekilde tasarlanır. Bunun dışında rotor ve stator alanlarının senkronizasyonu, mıknatıslı senkron servo motorlarda sinüs yapısından dolayı rotor pozisyonuna göre duraksamasız ve sürekli olurken, fırçasız doğru akım motorlarında rotor pozisyonuna göre adım adım gerçekleşir. Fırçasız doğru akım motorundaki bu yapısal ve kontrol farklılığı fırçasız doğru akım motorun skaler kontrolüne olanak sağlar. Bu motorun genel algoritması elektronik komütasyonlu olmasının dışında fırçalı doğru akım motora benzer. Asenkron servo motorlar. Asenkron servo motorlar, enkoder geri beslemeli kullanılan fırçasız servo motor ailesinden bir motor olup, klasik sincap kafesli asenkron motorun servo motor kriterlerine uyarlanması ile elde edilmiştir. Mıknatıslı servo motordan ayrılan yan, mıknatıslı servo motordan ayrılan yanı rotorunda mıknatıs olmayıp kafes şeklinde kısa devre çubuklarından oluşmasıdır. Asenkron motorların yük durumuna bağlı olarak açık çevrim çalışma durumunda bir devir kayması ile çalıştıkları belirtilmiştir. Rotor direncinin kaymaya etkisi göz önüne alındığında rotor direncinin çok düşük olarak imal edilebilmesi durumunda bu tip motorlar yük altında bile senkron hıza çok yakın çalışabilmektedirler. Fakat bu özelliklerinden dolayı kalkış momentleri çok düşeceğinden şebeke doğrudan kalkış yapamazlar. Şebekede doğrudan kalkış yapamazlar. Bu tip motorlar ancak sürücüler ile çalışabilirler. Asenkron motorların doğası gereği var olan moment devir karakteristiği bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde sürücü tekniğinin ilerlemesiyle büyük bir gelişme göstermiştir. Sürücü tekniğinin gelişimiyle beraber asenkron motorların moment devir eğrileri, gerilim ve frekans beraber ayarlanarak hız kontrol uygulamalarında mükemmel cevap verecek bir duruma getirilmiştir. Günümüzde devir ve konum kontrolü. Sürücü teknolojisinin sürekli olarak gelişimi sayesinde asenkron servo motorlar birçok uygulama alanında kalıcı mıknatıslı servo motorlar ile rekabet edebilir duruma gelmiş olsa da kalıcı mıknatıslı servo motorlar konum kontrol uygulamalarının neredeyse tamamını elinde tutmaktadır. Asenkron servo motor skaler ve vektör kontrol algoritması kullanarak denetlenir.
Hangisi seçilmeli? Asenkron servo motorlar yüksek ivmelenme ve düşük atalet gerektiren uygulamalara cevap verecek şekilde tasarlanmamışlardır. yüz watt'tan megawatt'a kadar olan devir kontrolü gerektiren uygulamalara cevap verebilmektedir. yüz on sekiz kilowatt, dört yüz elli nanometre, iki bin beş yüz devir ve üzeri olmamak kaydı ile tüm konum kontrolü gerektiren uygulamalar için kalıcı mıknatıslı servo motorları kullanmak uygun olmaktadır. Asenkron servo motorları ise sabit ve değişken devir gereksinimi olan uygulamalar için kullanmak uygun olacaktır. Bu tespitler nadir olarak değişebilir. Fakat temelde bu iki kural her zaman geçerlidir. Kapalı çevrim kontrol yöntemleri. Skaler kontrol. Kontrol parametrelerinin sadece büyüklüklerini, genliklerini kullanarak yapılan kontrol yöntemidir. Doğru akım makinelerinde ve fırçasız doğru akım makinelerinde uygulanabilir. Vektörel kontrol. Kontrol parametrelerinin yönü ve büyüklüğü, yönü ve büyüklüğünü kullanarak yapılan kontrol yöntemidir. Mıknatıslı senkron motorun vektör kontrol yöntemi. Bu yöntemdeki hedef aynı manyetik kutbun karşısında aynı yönde akım taşıyan iletkenlerin pozisyondan bağımsız olarak oluşmasını sağlamaktadır. Yani burada şekil kırk sekiz yapmışız ama elli iki olacak. Şekil elli ikide rotor manyetik alanın açısına bağlı olarak üç fazla alternatif akım sargılarından akıtılması gereken akımlar görülmektedir. Burada bunu görüyoruz. Burada theta rotor manyetik alan vektörünün pozisyonunu vermektedir. Oysa birim akım başına en yüksek momenti üretmek için stator manyetik alanının vektörü ile rotor manyetik alan vektörü arasında doksan derecelik bir açı olması gerekmektedir. Bunun için rotor manyetik alan pozisyonu konum algılayıcı, algılayıcı aracılığı ile okunur. E, yukarıdaki şekilde kullanılan stator sargılardan akıtılması gereken akım büyüklükleri akım başına en yüksek momenti üretebilmek için doksan derece öte-, ötelenerek bulunur. Bu akımlar üç fazla akım zorlamalı bir evirici aracılığı ile faz sargılarından akıtıldığında rotor manyetik alanı karşısında aynı yönlü akımlar elde edilmiş olur. Stator manyetik alanı rotor manyetik alanına bağlı olarak oluşturulduğundan rotor ne kadar dönerse rotor karşısındaki akım taşıyan iletkenler de aynı miktarda döndürülmüş olur. Böylece pozisyondan bağımsız aynı manyetik kutup karşısında aynı yönde akım taşıyan iletkenler oluşacağından sadece akımın büyüklüğüne bağlı bir moment denetimi yapılabilecektir. Burada akımların maksimum değeri bir birim olarak düşünüldüğünde herhangi bir anda moment iki katına çıkarılmak istenirse o pozisyon için belirlenen akım değerleri de iki ile çarpılarak referans değerler oluşturulur. Böylece uygulanan akım şekli rotor pozisyonuna bağlı olarak sinüs şeklinde kalmakla birlikte sadece genliği değiştirilerek üretilecek olan moment büyüklüğü de değiştirilmiş olur. Bu yönteme de mıknatıslı senkron motorun vektör kontrolü denir.
Asenkron motorun vektör kontrol yöntemi. Asenkron motorun doğrudan veya dolaylı olmak üzere iki temel vektör kontrol yöntemi bulunmaktadır. Her iki kontrol yöntemi de üç alt başlığa ayrılıyor. Stator akı yönlendirmeli, rotor akı yönlendirmeli ve hava aralığı akı yönlendirmeli olarak. E, bu iki temel vektör doğrudan vektör kontrolü yöntemi, diğeri de dolaylı vektör kontrol yöntemi. Vektör kontrolünü anlaşılabilir bir şekilde açıklayabilmek için hava aralığı akı yönlendirme, yönlendirmeli doğrudan vektör kontrol yönteminin açıklaması tercih edilmiştir. Serbest uyarmalı doğru akım makinesi kontrolünde olduğu gibi manyetik alanın ve endüvi akımının denetlenmesi örnek alınarak bir D Q modeli oluşturulur. Burada D ekseni manyetik akı ekseni, Q ekseni ise moment üreten akım eksenidir. Bu eksenler birbirlerine göre doksan derece açı ile konumlandırılır. Referans bir moment değeri belirlenir ve bu, bu moment kullanılarak referans akı ve akım bileşenleri bulunur. Bulunan referans I D, I Q değerleri ters park dönüşümü kullanılarak üç fazlı sistemlerdeki karşılıkları olan I A, I B ve I C olarak belirlenir. Bu akımlar referans üç faz akım değerleridir. Bu akım değerleri istenilen stator alanının pozisyonunu verir, hava aralığı akısı ölçülerek bileşke alanın konumu belirlenir. Bu iki değer kullanılarak rotor alanının pozisyonu türetilir. Böylece rotor ve stator alanları arasındaki açı ile rotor iletkenlerinden akan akım tespit edilmiş olur. Bu açıyı doksan dereceye getirmek için stator alanı rotor alanına göre ötelenir. Bu konum bilgisi kullanılarak üç fazlı I A, I B ve I C referans akımları akım kontrollü bir evirici ile stator sargılarından zorlamalı olarak akıtılır. Bu sayede üç fazlı asenkron motorun moment bileşenleri serbest uyarmalı doğru akım makinesi gibi bağımsız olarak denetlenebilir.